Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım. Evet, Klan Savaş Ligi'nin 3. günüyle beraberiz. Klan Savaş Ligi'nin 3. gününde Black Rose klanıyla beraber bir mücadele gerçekleştireceğiz. Umarım iki tarafa da başarılar diliyorum. Güzel bir savaş olmasını temenni ediyorum. Yani şu anda bizim rakibimiz olan Black Rose isimli klan bize göre biraz zayıf kalıyor ama yapacak bir şey yok. Bize de geliyor. Güçlüleri de tabii ki de güçsüzleri de denk geliyor. Klan Savaş Ligi'nde bayağı büyük bir değişiklik var. Nasıl bir değişiklik? Yani bunu hepimiz biliyoruz abi. Saçma sapan rakipler geliyor. Güçlüsünden güçsüzüne kadar. Bazen denk de gelebiliyor. Tabii ki bu duruma göre biz de ona göre savaşlarımızı yapıp birinci çıkmayı hedefliyoruz. Ama ve lakin şu anda sezon bilgileri dediğimiz zaman Shadow Scale klanı 113 yıldızla birinci. Şu anda ikinci sıradayız 92 yıldızla. Bakalım sonuçlar neyi doğuracak. Evet, öncelikle videoyu beğenip yorum yapmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizlerden ricamdır. Şöyle saldırımıza bakalım. İlk saldırımı ana hesabımdan gerçekleştireceğim. Bu saldırıda da tekte kalırsam 3 gündür tekte kalıyor olacağım. Ama bu sefer hiç öyle bir niyetim yok. Böyle bir düzen gerçekleştirmiş rakip. Bu düzene nasıl bir saldırı gerçekleştirebiliriz? Abi şu noktaya ve şu noktaya indirmemem gerekiyor. Şu noktaya ve şu noktaya, yani bomba kulelerin arka tarafına indirmemem gerekiyor. Yoksa orada büyük bir patlak vereceğiz süper okçulara. Diğer bakımdan süper okçuları ya kartal topunun olduğu noktaya ya da klan kalesinin olduğu noktaya indirmem gerekiyor ki daha iyi değer elde edebilelim. Yani daha iyisi olamaz. Evet, şöyle bir orduma baktım. Ordumda tamam olduğuna göre saldır diyorum. Devam ediyorum. Haydi bakalım. Evet. Şuradan abi bir tane balonla ben deneme yapacağım. Orada bomba olabilir diye. Ama ve lakin yok. Tazıyı gönderdim. Arkasından Zeppelin'i gönderiyorum. Şöyle görünmezlik büyüsünü elime aldım. Korktuğum başıma geldi. Çok erken patladı. Çok sıkıntılı bir giriş yaptık. Yine ana hesaptan belediye binasını umarım indirebiliriz bu sefer. Bir görünmezlik daha attım. Bir görünmezliğim kaldı. Belediyeyi indirebileceğiz mi? Çok merak ediyorum açıkçası ama belediyeyi sanırım yine indiremeyeceğiz abi. Şu noktaya bir dondurma atacağım. İşte bu olmadı. <laughs> Tek tek alacağım gibi hissediyorum yine ama Allah'tan ümit kesilmez diyerek şuradan bir giriş yapmak <laughs> istiyorum arkadaşlar. Şu ana hesapta bir uğursuzluk var ama çözemedim. Ana hesabımda bayağı büyük bir uğursuzluk var hem de. Yani çok büyük sıkıntılar içerisinde savaşları gerçekleştiriyorum abi. Çok saçma sapan saldırılar oluyor. Diğer hesaplarda böyle bir şey olmuyor.
Ana hesap yani bitmeye yakınlaştı ya. Yüksek ihtimalle ondan. Kralın özeline bastım. Şuradan bir tane kelle avcısı daha gönderdim. Kral Mefta abi. Kraliyetin özeline bastım. Tekli Cehennem Kulesi orada bütün orduyu eritti. Şöyle az daha gidersek sıkıntı çok büyük olacak. <coughs> Zaten yine tekte kaldık. Açılışı tek yıldızla yapmak mükemmel oluyor. Bayılıyorum yani. Hiç sormayın. 3 gündür bu 3. gün tek yıldızdan bir türlü kurtulamadım. Şu Zeppelin'i doğru düzgün bir yere indiremedim ana hesabımdan. Bayağı büyük bir sıkıntı. Abi ana hesapta bayağı büyük bir sıkıntı var. O kutup üfletmek gerekiyor açıkçası ya. Yine kötü bir savaşta başladık. Yine tekle başladık. Hiç iyi olmadı. Bakalım diğer hesaplarımızdan nasıl savaşlar gerçekleştireceğiz. Yani anlamıyorum neden böyle oluyor ama hiç beklemiyordum. Bu sefer beklemiyordum. Harbiden beklemiyordum. Belediye binası inseydi garanti bir 3 yıldızı oynayacaktık. Belediye binası inmeyince tabii ki çok büyük sıkıntılar oluyor ya. Süper Okçu'da çok büyük sıkıntı yaşıyorsunuz arkadaşlar. İlk saldırı yine tekle başladık. Bakalım diğer saldırılarımız nasıl olacak? Evet arkadaşlar, ikinci saldırımızda böyle bir köye gerçekleştireceğiz saldırımızı. Şimdi bu köye nasıl bir saldırı gerçekleştirebiliriz? Abi çok iyi bir köy aslında. Yani şuradan tam olarak tam şu noktadan gönderirsem abi, tam şu kartal topuyla şu inşaatçı kulübesinin arasına indirebilirsem çok iyi değer elde ederiz. Süper okçulardan oradan bayağı iyi değer elde ederiz. Mükemmel olur. Evet, oraya indireceğim. Başka da çaresi yok. D bomba M bomba çıkma ihtimali zaten o noktada sıfır. Öyle değil mi? Kesin çıkar şimdi, bak izle. Şimdi abi bu noktada şuradan bir tazı tanklamasını yapalım. Ardından hemen zeplinimizi gönderelim. Çok güzel. Hemen görünmezliği elime aldım. İndirdim. Mükemmel iki klon. Bir öfke, bir görünmezlik daha yapıştırdım. Bak bunda olacak. Bunda olacak abi, hissediyorum. Bunda garanti olacak ya. Aman diyeyim ha. Garanti değil mi? Kesin bak. Öyle deyince olmuyor işte. Allah belanı versin seni, değil mi? Of of. Neyse. Şuradan. Abi neden olmadı ya? Zaten hastayım, bana bunu neden yapıyorsunuz abi?
Oradan girişi gerçekleştirdik. Şuradan da şöylemesine orduyu salsam. Ulan kral, ulan kral o tarafa git lan. Şunu buradan göndereceğim. Buradan bir kelle. Biraz daha uzakta basaydım keşke. Hadi be kral be. Sen belediyeye gitsene. Ah ulan be zehire bak. Anam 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 katledecek orayı. Kraliyetin özelliğini kullandım abi. Kraliyetten artık bir şeyler bekliyorum ama. Ah be. Bu da olmadı ya. Abi bugün olmuyor yani. Bugün bilmiyorum. Gecenin bir vakti diye olmuyor herhalde ama. Yok. Giriş çok kötü oldu. Sonuç çok kötü olacak. Kral bu tarafa değil de o tarafa gitseydi çok daha iyi olabilirdi aslında ama. Oh. Olmadı. Bu saldırıda da olmadı. <coughs> Ekip çok güzel saldırı attı ama ben sıçtım diyebilirim açıkçası. Evet. İkinci saldırımızda da biraz bocaladık açıkçası ama üçüncü saldırıda umarım üçlük gelir. Ya bilmiyorum neden böyle oluyor. Bu lig değil de önceki ligde de zaten adapte olamamıştık. Bu ligde adapte olamadık. 2 aydır biz liglerde bayağı bir kötü durumdayız. Bilmiyorum, toparlamamız gerekiyor ama şu ben savaşmadan önceki tablo çok iyiydi. Ben savaştıktan sonraki tablo çok berbat bir durum almaya başlayacak gibi geliyor. Neyse bakalım. Devam edelim. Üçüncü hesabımıza geçip geliyor. Evet, Hacamat Köyü'ne geldik. Hacamat Köyü'nden yine bir elektro saldırısı da deneyeceğim bu köye. Umarım bu sefer tuttururuz. Geçen yani dünkü saldırıda 99'da kalmıştık. Büyük bir şanssızlık yaşamıştık. Hatırlayanlar vardır. Koruyucunun ölmesiyle savaşı kaybetmemiz bir oldu. Şimdi bu köye 3 yıldız saldırısı gelir mi? Hemen deneyelim, görelim abi. Elektrolarla sabit bir elektro saldırısı gerçekleştireceğiz. Bakalım nasıl bir saldırı olacak. Çok merak ettim şu an. Evet, şu noktadan kral ve kraliçeyi gönderiyorum. Spam saldırısı yapacağız abi. Daha kraliyeti de bu noktadan göndereceğim. İki tanesi de o tarafa bakıyor. Püskürtücülerin kralın özelliğini yapıştırdım. Şuradan bir elektro göndereceğim. Şuradan bir elektro gönderiyorum abi.
Şuradan iki balon göndersem destek çıksalar kraliyete daha iyi olabilir. Oo. Tamam, kraliyet kartal topu indirdi. Çok güzel. Çok güzel. Bravo. Bravo kraliyet. Mükemmelsin. Şimdi kraliyet o tarafa gidiyor. Ben oradan gönderirsem kraliçe oradan gidiyor abi. Ben buradan göndermeyi deniyorum. Kraliçe oradan temizliği yapacaktır çünkü ben oradan gönderirsem kraliçe ile elektrolar çok iyi iş yapmayacaktır. Yani bu taraf boş kalacak ve süreden kaybedebiliriz. Ondan dolayı biraz tedirginim açıkçası. Şu noktaya bir öfke attım. Koruyucunun özelliğini yapıştırdım. Biraz geç bastık ama şu noktaya bir öfke, şuraya bir dondurdum. Çok güzel, belediye indi. Tekli cehennem bir tanesi indi. Tam şu noktaya bir tane dondurma attım. Çok iyiyiz. Şu noktaya bir tane öfke patlatıyorum. Çok güzel şu anda. Şu an çok çok iyi gidiyor. Şu noktayı bir donduracağım abi. Şu noktaya bir tane öfke bıraktım. Şu noktayı dondurdum. Çok güzel. Evet, burada bir üçlük havası seziyorum açıkçası ama savaşın sonuna kadar konuşmayacağım. Yani nerede ne zaman 3 yıldız desem patlıyor çünkü. Çok sinir bozuyor sonra. Evet, hadi bakalım, tamamdır. Evet, Hacamat'ta 3 yıldız. Abi sırayla mı gidiyorsun anlamıyorum ki. Bir yıldız aldın, sonrasında 2 yıldız aldın, ondan sonra 3 yıldız aldın. Neden böyle oldu anlamadım. Yani ilk saldırıdan ümidim vardı açıkçası. Köyün düzeni çok hoşuma gitmişti, o yüzden saldırdım. Saldırmaya da bilirdim. 2 yıldız alabilecek biri varla, yani birileri vardır illa ki, onlara bırakırdım. Yani ufak köylerle buna girebilirdik ama 3 yıldız alacağıma emindim. Sonra neden böyle oldu anlamış değilim arkadaşlar. Şimdi son olarak New Ottoman hesabımız kaldı. Hemen New Ottoman hesabıyla devam edelim. Evet, New Ottoman hesabına geçmiş durumdayız. Şu anda New Ottoman'dan da böyle bir köye saldırı gerçekleştireceğiz. Süper okçu, yani yine süper okçu saldırısı gerçekleştireceğiz kolonlu. Burada tam şu belediye binasının olduğu noktaya yakın indirmeyi düşünüyorum. İki duvarın arasında da olabilir. İki duvarın önünde de olabilir. Belli olmaz, o duruma göre değişebilir arkadaşlar. Yani Zeppelin patlarsa sıkıntı büyük. Ama oradan temizliğimizi yapar, belediye binasında ayıklarsak güzel bir şekilde üçlümüzü alırız diye düşünüyorum. Şuradan bir girişimizi gerçekleştirelim. Aynen o vakit. Şimdi ne yapacaksın? Valla koruyucu özelliğinde göndereceğiz. Çünkü bu tazı taklamalı yapmamışız. Evet, tazı taklamalı yapmamıştık, doğru. Koruyucu özelliğinde gönderecektik. Ve şuradaki cehennem kulesine de balon gönderecektik. Çünkü öyle bir şey düşünmüştüm. Hava savunma, hava yaptım bunu. Hav hav ya. Tamam, koruyucuyu gönder. Zeppelin'i gönder. Koruyucunun üzerine bastım.
Yani oradaki savunmaları da ufak ufak temizleyeceğiz. Tam şu noktaya indirdim Zeppelin'i, 2 klon, bir öfke, bir görünmezlik daha yapıştırdım. Belediyeyi aldık, mükemmel. <coughs> Bir görünmezlik daha attım. Bir görünmezlik daha. Aman diyeyim, kaya saçar vurdu. Bir görünmezlik daha yapıştırdım abi, tamamdır. Şuradan bana oradaki kaya saçarın hasarını yemeyeydik, çok iyiydi. Ama yedik, hiç iyi olmadı bu. Şuradan bir buz golem, kralı ve kraliçeyi şuradan göndereceğim abi. Duvarı oradan kıracağım. Şimdi şuradan da orduyu göndereceğim. Orduyla beraber bu sefer şeyi göndereceğiz, kraliyeti. Çünkü balonları orada harcadım. Koruyucu da yok. Koruyucu özelliği olmadan burayı almamız biraz sıkıntılı gibi görünüyor. Kelle avcısını şöyle göndersem gider mi acaba? Gitmez, şu an gitmez. Tam şuradan gönderirsem bir ihtimali var. Şöyle geliyorum abi. Koruyucumuz olmadığı için biraz tetikteyelim. Tekli cehennem kulesi orada benim canımı çok sıkıyor. Tam şu noktaya bir tane dondurma attım. Güzeliz. Şu anda güzel gidiyor. O kim? Oradaki koca öküz. Evet, şu anda iyi gidiyor. Hala iyi gidiyor. Tekli cehennem kulesine kraliyetin özelliğini saklıyorum. Evet, kraliyetin özelliğini yapıştırdım. Bir iki tane vur ejder birinci, sen de vur, çok güzelsin. Şu anda iyi gidiyor abi. Kraliyet bayağı iyi gidiyorlar. Evet, ejder binici sen kraliyetten önce git. Ha, tamam, topa gittiler. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gayet güzel. 3 yıldız gelecek gibi görünüyor yine. Ah be kraliyet. Ölme sen. Aman diyeyim ölme. Ama aman vur lan vur lan vur lan. Ah be, bu iyi olmadı işte. İnşallah oradan dönerler, tek cehennem kulesine giderler. Yoksa işimiz yaş. İki tanesi döndü. Oradaki iskeletlere takıldılar. Yapma bunu bana. Bak. Allah'tan canı fazla ejderin. Ejderin canı az olsa nanay. Vallahi billahi nanaydı. 99'a da bırakma beni lütfen. Uf. Aman siyahından çıkacak diyordum, koptu yemin ediyorum. Evet arkadaşlar, güzeldi. İlk saldırıda tekte kalmamız hiç iyi olmadı yine. Sonralardan açılıyorum. İkinci saldırıda 2 yıldız aldık. Üçüncü saldırıda 3 yıldız. Dördüncü saldırıda yine 3 yıldızı alarak saldırılarımızı noktaladık. Yani çok güzel saldırılar gerçekleştirdi. Ekipçe güzel saldırılar gerçekleştirdik ama benim o tek olmasaydı çok da güzel olabilirdi. 3 numarada, 6 numarada 7 numarada Azerbaycan'ın bir saldırısı var. 8 numarayı biz üçledik. Şu Azerbaycan güzel saldırılar gerçekleştiriyor belediye binası 14'te. Onun saldırısını izletmek istiyorum ama şu anda rakip biraz daha düşük olduğu için yani şöyle 2x alacağım. Yani belediye binası 13, rakip 14 ama düzen benim girdiğim düzenin birebir nereden baksanız aynısı. Belediyeyi düşürebilmiş mi acaba? Belediyeyi düşürememiş ama muazzam değer elde etmiş. O kaya saçarı da indirseymiş tamammış iş. Sinsilerle oradan bir temizlik yapıyor. Buz golem kral kraliçeyi gönderdi. Klan kalesini de ayıkladı. Tazıyı gönderdi. Ejderleri gönderdi. Balonları gönderdi. Ejder biniciler Zeppelin'i zaten göndermişti. Koruyucu özelliğinde göndermiş Zeppelin'i. Evet. O kraliyet tekli cehennem kulesine gitti abi kafalama. Bu hiç iyi olmadı ama 3 yıldızı almış vallahi bravo. Temiz, güzel bir üçlük atmış. Yani tekli cehennem kulesinin orada kabak gibi açık olması biraz sıkıntı ama yani ejderler şimdi etrafında dolanacak. Acaba nasıl almış tekli cehennem kulesini onu çok. Bir dakika ya, birlik kalmamış ki abi adamda. Bir tane ejder geliyor. Diğeri onu vuruyor. Oo. Canı az olmasaydı işi bayağı bir yaşmış. Tehlikeli bir savaşmış açıkçası. Yani ejderin canı daha az olsaydı, pardon, Tekli Cehennem Kulesi'nin canı biraz daha fazla olsaydı yani orada ejderi kesinlikle indirirdi. Biraz sıkıntılı bir savaş olmuş açıkçası ama güzel gidiyoruz abi. Şu anda sıkıntı yok. Tekte yine kaldık. Kalmasaydık çok iyiydi. Ama ve lakin oluyor. Bir tane iki yıldızımız var. Bir tane tekimiz var. O da nazarlık oluyor. Her savaşta bir nazarlık olması olmaz. Şu anda 9 saldırıda 24 yıldız aldık. 3 yıldız kaybımız var. İyi bir şekilde ilerliyoruz. Şu anda bakalım 101 yıldız olduk. Güzel. Evet, bakalım yarın nasıl bir savaş olacak. Çok merak ediyorum. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.